Tüylü tavuk senin karındır, karşında ise köşeye sıkışmış bir şahinden başkası yok. İnsanları sevmezmiş kendisi, sanki Drakula'nın kızı. Siktir git, hatta hepiniz lhamya utukka ereşkilgalin eteğin altına. Kaltak dur dedim. İyice kafayı yedin köpek seni. Bebekler iğrenç. Keçi götü. Simon papucumun vampir savaşçısı. Sana ne? Loki seni şanslı piç. Umarım gece beni yiyip evimi ele geçirmez. O da bana dedi ki nerede sende o göt. Ekmek çarpsın. Ne bence gayler bile sana bakarken tercihlerinden pişman olabilir. Evtida bu evtida şu, her zaman her şeyin suçlusu ben mi olacağım? Kendini bir arabanın önüne atıp suçu şoföre atmak aptalca. Bir gün onun gülümseyen kafasını duvara vuracağım. Bana bir şey söyleyebilecek seviyede değilsin. Modern kadınlarız gerizekalı. Tanrım ne kadar piç bu tarolog. Ciddiyetinden çiçekler bile soluyor. Düşündüğünü mü düşünmek için beyin lazım. Taşaklarını vurdurma bana.